Tolstoy'un eşi olan Sofya Tolstoy, günlüğünde unutulmaz bir not bırakmıştır. Bir insanın en önemli görevi, değer verdiği kişinin acı çekmesini engellemek adına sevgisini feda etmektir. Bu söz ne kadar da dokunaklı ve anlamlıdır değil mi dostlarım? Sevgiyi feda etmek ancak çalışmak ve gayretle mümkündür. İşte bu video, hayatınızın geri kalan ömrünü başarıya ulaşması için ilham kaynağı olmasını dilediğimiz Arnold Rockefeller'in sözleri sizlere yol gösterici olmasını umut ediyoruz. Videoyu sonuna kadar dinlediğinizde ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Bu arada kanalımıza gönderdiğiniz yorumları büyük bir dikkatle okuyor ve değerlendiriyoruz. Cevap yazamadığımız takipçilerimizden özür diliyoruz. Zaman zaman yaptığınız yorumları burada paylaşmayı düşünüyoruz. Lütfen bize yazmaktan çekinmeyin çünkü sizinle yazışmayı çok seviyoruz. Zor bir iş yapmak için tembel bir insan seçiyorum. Çünkü tembel bir insan bunu yapmanın kolay bir yolunu mutlaka bulur. Eğer yoksul olarak doğarsan bu senin hatan değildir ama yoksul ölürsen bu senin hatandır. Hayat uzun vadede kin tutmak için çok kısa. İnsanları boş verin, ilerleyin. İş üzerine kurulan bir dostluk, dostluk üzerine kurulmuş bir işten daha iyidir. Kötülüğün kökü para değil, parasızlığın kendisidir. Bitirilmemiş vizyon sadece hayal kurmaktır. Başarısızlık burada bir seçenektir. Eğer işler başarısız olmazsa yeterince yenilik yapmıyorsunuz demektir. Büyük kazanmak için bazen büyük riskler almak zorundasınız. Genç bir adamın sahip olabileceği en önemli şey, iyi bir itibar ve sağlam bir kişiliktir. Aslında para, daha önce var olmayan sorunları çözmek için doğdu. Günün her saati çalışan adamın para kazanmaya zamanı olmaz. Sadece konuşan ama bir şey yapmayan insan, yabani otlarla dolu bir bahçeye benzer. Sebatla, doğru ya da yanlış, iyi ya da kötü her şey yapılabilir ve başarılabilir.
İyiyi muhteşem için bırakırken korkmayın. Her hak bir sorumluluk taşır. Her fırsat bir zorunluluk. Her sahiplik bir görev. Bilgilerinizi nasıl topladığınız, yönettiğiniz ve kullandığınız, kazanıp kazanmayacağınızı belirler. Başarılı olmak için yeni yollar bulmalısınız. Eski yürünmüş patikalardan giderek bunu başaramazsınız. Eğer tek amacınız zengin olmaksa ona asla ulaşamazsınız. Çoğu insan bir yıl içinde neler yapabileceklerini abartıyor ve on yıl içinde yapabileceklerini küçümsüyor. Başka bir amacı olmayıp bütün gününü sadece daha fazla para kazanma uğruna harcayan bir adamdan daha aşağılık ve zavallı birini tanımıyorum. Ruhunuzun duymadığı para kazanma yöntemleri biliyorum. Her zaman felaketi fırsata çevirmeye çalışırım. İnsanlar mükemmel okuyucular olmadan gerçekten bilgili olamazlar. Başarı için azimden daha önemli bir özellik tanımıyorum. Azimle her şeyin, doğanın bile üstesinden gelirsiniz. Yıllar geçtikçe paranın kölesi olmamayı ve onu köle yapmayı benimsedim. Servet yapmak gibi bir amacım hiç olmadı. Yalnızca para kazanmaya çalışmadım. Bir şeyler inşa etmek için çok uğraştım. Hepsi buydu. Kendi çabamla yüz kazanmaktansa, yüz kişinin kazandığından yüzde bir elde ederek yüz kazanmayı tercih ederim. Rekabet büyük vebaldir. Hiçbir şeye sahip olmayın, her şeyi kontrol edin. Bugün başarı, sürekli olarak yeniden düşünmek, bir şeyleri canlandırmak, işlemek ve yeniden icat etmek için çevikliği ve isteği gerektirir. Müthiş servete sahip insanların her zaman mutlu olduğunu varsaymak yanlıştır. Bizimle hemfikir olanlarla rahat oluruz ama sadece bizimle aynı fikirde olmayanlar sayesinde büyürüz.
Her şeyi bilen bir insandan ziyade coşku dolu bir insanı çalıştırmayı tercih ederim. Genç bir adamın yapacağı en önemli şeyler güven kazanmaktır. Amaç birliği, hayatta başarı için temel unsurlardan biridir. Hedefin tekliği, başarının temelidir. Bir kişi neyi hedeflerse hedeflesin, tek olmak zorundadır. Zevklere adanmış bir hayattan daha hoş bir şey düşünemiyorum. Her birinin başarısı diğerinin başarısına bağlıdır. Başarı kulakları açık ve ağzı kapalı tutmaktan gelir. Her felaketi şansa çevirmeye çalışmalısın. Eğer birisi bir başkasının işini yapabiliyorsa, o zaman hiç kimse bir şey yapmıyordur.